Selam herkese. Ee, Bratislava'dan yola çıktım sabah. Ee, Belgrad'a doğru gidiyorum. Yerimi ayırttım. Ee, güneşli, sıcak bir gün. Ee, otuz beş derece, aslında biraz da yandım. Bakmayın böyle giyindiğime, yolda durdum, hemen bir iki şey söyleyip devam edeceğim. Ee, Macaristan'ı boydan boya ortadan geçtim. Macaristan büyük bir ova, dağı tepesi olmayan dümdüz bir arazi. Her taraf ekili ve yeşil bir yer. Ee, giderken bayağı bir rüzgar da vardı ova olduğu için. Fakat ben tabii Kuzey Buz Denizi'nin rüzgarlarını gördükten sonra bunların aslında rüzgar olmadığını şimdi fark ettim. O yüzden çok etkilemiyor. Ee, daha önce kaldığım e, Szeged diye bir şehri var. Szeged yazılıyor ama Z'si okunmuyor. Szeged diye bir şehir. Ee, o şehri tekrar göreyim dedim. Girdim, e, orayı biraz gezdim. Nasıl bir şehir derseniz, hani Anadolu'da yaygın bir söz vardır. Nurcan'ın kilimi gibi diye bir söz. Bu ne demek? İşte antika, eski ama bakımlı, özenli, e, temiz, e, kaliteli anlamında bir söz. E, şehir öyle. Çok güzel. E, tabii biraz eski, tarihi yer yapıları da çok. Fakat çok güzel. Daha önce de görmüştüm. Çok beğenmiştim. Gene çok beğendim. E, orayı gezdim. E, sonra e, Szeged'in anlamı hani kıyıda köşede kalmış bir şehir. E, Tuna Nehri kıyısında ve e, Macaristan'ın alt köşesinde, Sırbistan sınırında. E, anlamı da zaten köşe demekmiş Szeged'in e, Macar dilinde. E, şimdi sınırı da geçtim. Çok sorun olmadı. Fazla da beklemedim. E, şimdi Belgrad'a doğru e, gidiyorum. E, bakalım, e, güzel ve sıcak bir yol.
You can motor motor document. Yeah. Okay, okay.
Hı hı.